Herkese selamlar. Ben Fatih Şemsettin Işık. İsrailpod'un ilk bölümüne hoş geldiniz. Bu bölümde tıpkı tüm dünyada olduğu gibi İsrail'de de önemini sürdüren koronavirüs salgınını ve dış politikada ana gündem konusu olan Araplarla normalleşmeyi konuşacağız. İsrail iç siyasetinde koronavirüs salgını önemli yer tutmaya devam ediyor. Ülke ilk dalgayı tam atlattığını düşünürken Temmuz ayı itibariyle ikinci dalgaya girdi ve tekrardan artan vaka sayılarına maruz kaldı. Geçtiğimiz hafta günde 7000'e yaklaşan vaka sayılarından sonra önlemler sıkılaştırıldı. Perşembe günü hükümetin aldığı kararla birlikte Cuma'dan itibaren ülkede 2 haftalık bir sokağa çıkma kısıtlaması uygulanıyor. Halka gıda ve ilaç tedarik edenler haricinde iş yerlerinin çoğu kapatıldı. Toplu gösterilere ve sinagoglarda ibadetlere sınırlamalar getirildi. İsrail böylelikle 1973'teki Arap-İsrail Savaşı'nı andırır şekilde yine Yom Kippur Bayramı'na olağanüstü bir halde girdi. Bununla birlikte muhalefet partisi liderleri bu önlemleri hayli geç kalınmış ve yetersiz buluyor. Öyle ki Başbakan Yardımcısı Benny Gantz dahi ilk dalgadaki sokağa çıkma kısıtlamasının erken gevşetildiğini itiraf etti. Bunun yanında özellikle ultra-ortodoks kesimden bu önlemlerin aşırılığına dair tepkiler de mevcut. Bu bağlamda ultra-ortodoks Yahudilerin pandemi yönetim sürecinden ötürü Netanyahu hükümetiyle yaşadığı gerginlik de devam ediyor. Cemaatin yoğun olarak bulunduğu yerlerden 3 belediye başkanı Netanyahu'ya ilettikleri bir mektupta tekrardan kısıtlama önlemlerinin gelmesi durumunda hükümet yetkilileriyle işbirliği yapmayacağını açıkladı. Sonrasında Netanyahu ultra-ortodoks partilerin liderleriyle bir araya gelse de gergin durum sürüyor. Yakın zamanda İsrail Düşünce Enstitüsü'nün düzenlediği bir ankete göre ikinci dalga ile birlikte ultra-ortodoksların mevcut hükümete yönelik güveni ciddi oranda sarsıldı. Tabi burada Sefarad kökenli ultra-ortodokslarla Aşkenazi kökenli ultra-ortodoksların arasındaki farkı da vurgulamak gerekir. Örneğin Şas Partisi'nin oy tabanını temsil eden Sefarad kökenli ultra-ortodokslar hükümetle bu güveni sürdürebilirken Birleşik Tevrat Yahudiliği Partisi'nin oy tabanını temsil eden Aşkenaz kökenli ultra-ortodokslarsa bu durumdan en rahatsız kesim olarak görünüyor. Pandeminin ülkeye ekonomik olarak faturası da ağır oldu. Geçtiğimiz hafta 120 bin kişinin eklenmesiyle birlikte toplamda 900 bin kişi şu an iş gücüne katılımdan yoksun ve bu sayı ülke nüfusunun yaklaşık %10'una tekabül ediyor. Özellikle çalışan nüfusun bakmak zorunda olduğu nüfusun sayıca fazlalığını hesaba katarsak bu hassas denge mevcut ekonomik durumla rahatlıkla bozulabilir. Kaynayan sudaki kurbağa gibi yıllardır yavaştan suyu ısınan bir ekonomi söz konusu İsrail'de. Kanal 12'nin en son yayınladığı ankete göre seçim olması durumunda Netanyahu'nun liderliğini yürüttüğü Likud Partisi İsrail Parlamentosu Knesset'te 29 sandalyeye sahip olacakken Mart 2020'deki seçimlerde yalnız 6 sandalye alabilen Naftali Bennett'ın liderliğini yürüttüğü Yamina Partisi 21 sandalyeyle anketin sürpriz ismi oldu. Netanyahu'nun hükümetteki ortağı Benny Gantz'ın liderliğini yürüttüğü Kahol Lavan Mavi Beyaz Koalisyonu yalnız 9 sandalyede kaldı. Her ne kadar özellikle 2015 seçimlerinden sonra İsrail'de anketlerin güvenilirliği sarsılsa da bu veriler bize Yamina'nın, yani o zamanki adıyla Habayit Yahudi Partisi'nin tıpkı 2013 seçimlerindeki gibi çift haneli rakamlarla temsiliyet gücüne geri kavuşabileceğini gösteriyor. Dış politikada ise tahmin edilebileceği üzere Birleşik Arap Emirlikleri ve Bahreyn'le 15 Eylül'de Beyaz Saray'da imzalanan barış anlaşması gündemin merkezinde olmaya devam ediyor. İsrail'le normalleşme trendine başta Suudi Arabistan ve Sudan olmak üzere diğer ülkelerin de katılacağı basında aralıklarla kendine yer buluyor. Peki İbrahim Anlaşması verilen bu mutabakat nasıl yorumlanabilir? Evvela şunu vurgulamak gerekir ki bu anlaşmayı İsrail, Mısır ve Ürdün'le geçmişte yapılan anlaşmaların bir devamı olarak görmek istiyor. Fakat Mısır ve Ürdün'ün aksine ne Birleşik Arap Emirlikleri ve Bahreyn ne de Körfez ve Kuzey Afrika'daki diğer muhtemel ortaklar Suudi Arabistan haricinde İsrail'le bu zamana kadar askeri bir çatışmaya girmedi ve İsrail'e karşı Filistin davasının savunusu uğruna da herhangi bir ciddi bedel de ödemedi. Yani adı barış anlaşması da olsa esasında bu bir ittifak anlaşmasıdır demek daha doğrudur. Bunun da sebebinin Arap Baharı sonrası oluşan bölgesel konjonktür ve bölgede Türkiye ve İran'ın artan faaliyetleri olduğunu da tahmin etmek güç değil. Yani bu durumu şöyle açıklayabiliriz. İsrail'in kuruluşundan bu yana sürdürdüğü bölgesel sıkışmışlığı uluslararası meşruiyet ile dengeleme dış politikası yerini artık tamamen bölgesel ittifaklara bırakıyor. Yine anlaşmanın başka bir boyutu da Filistinlilerin sembolik önemde dahi olsa göz ardı edilmesi. Dahası Filistinliler hem 1979 hem de 1994'teki müzakerelerde hala önemli bir meseleyi teşkil ediyordu. Ancak bu anlaşmada İsrail-Filistin meselesine ilişkin olağan duruşundan taviz vermeden dahi Arap devletleriyle anlaşmaya varmayı başarabildi. Öyle ki İsrail Batı Şeria'yı ilhak planından vazgeçmedi. Aksine sadece erteledi. Sonuç olarak somut zeminden yoksun bu anlaşma tarafları uluslararası toplumda prim yapacak göz yıkama eylemlerine yöneltti. Örneğin uçaklara İbranice ve Arapçada barış anlamına gelen kelimeleri yazmak veya ortak semavi dini geçmişi vurgulamak için anlaşmaya İbrahim adını vermek gibi. Böylelikle ilginç bir durumla karşı karşıyayız. Yani sembolik olan Arap İslami kültürel değerler bu değerlerin ana unsurlarından birini temsil eden Filistinlileri görmezden geldi ve sembolik olan gerçeği yutmaya zorlandı. Bu anlaşma aynı zamanda Netanyahu için de kişisel bir zafer oldu. Oy tabanına hitaben vurgulamaya çalıştığı küresel sahnedeki çetin ceviz devlet adamı imajı yeniden kuvvetlendi. Öyle ki Newsweek'te bu hafta çıkan bir makaleye göre Netanyahu, Yitzhak Rabin ve Menachem Begin örneklerindeki gibi Nobel Barış Ödülü'nün sahibi olabilir. Ancak anlaşma getirileri itibariyle İsrail'deki güvenlik elitinin de endişelenmesine yol açtı. Özellikle Netanyahu'nun bu anlaşmayı kişisel bir şova dönüştürmesi ve F-35 jetlerinin Birleşik Arap Emirlikleri'ne muhtemel satışı gibi hususlar, başta Savunma Bakanlığı görevini de yürüten Benny Gantz ve Hava Kuvvetleri Komutanı olmak üzere güvenlik elitindeki bazı isimleri rahatsız etti. Bu rahatsızlığın başka bir sebebini de şu oluşturuyor. Amerika Birleşik Devletleri hukuken İsrail'in bölgedeki diğer güçlere karşı nitelikli askeri üstünlüğünü korumakla yükümlü ve Birleşik Arap Emirlikleri'nin F-35'leri alması durumunda bu denge rahatlıkla bozulabilir. Nitekim Gantz'ın yakın zamanda Pentagon'a gerçekleştirdiği ziyarette bu bağlamda okunabilir. Daha geniş bir bağlamda ele alınacaksa İsrail'in F-35'lerin Birleşik Arap Emirlikleri'nin satışına karşı çıkması, güvenlik alanında üstünlük sağlayarak bu ikili ilişkilerdeki ayrıcalıklı konumunu korumak istemesinden ve Birleşik Arap Emirlikleri'ni halen küçük partner olarak görmesinden kaynaklanıyor denebilir. Yine Filistinlilerin yaşadıkları hayal kırıklığıyla birlikte İsrail güvenlik eliti durumun daha da kontrol edilemez bir hal almasından endişe ediyor. Bilindiği üzere Birleşik Arap Emirlikleri Veliaht Prensi Muhammed Bin Zayed'in güvenlik danışmanlığını yürüten Muhammed Dahlan, Filistin'de iktidarı ele geçirmek istiyor ve bu tehlike karşısında Filistin Devlet Başkanı Mahmud Abbas teyakkuz halinde. Dahlan'ın muhtemel bir hamlesine karşılık Hamas'la bu hafta duyurulduğu üzere anlaşmaya gidilmesi de bu anlaşmanın İsrail için güvenlik alanında tehlikeli bir sonucu oldu. Filistin cephesinde işlerin öngörülemez bir hal alması durumunda ise bu anlaşmanın sıhhati de tekrardan tartışmaya açılacak mı? Bu da bir merak konusu. Nispeten magazin boyutunda bir haber olarak bu hafta Netanyahu ile ilgili Washington Post'ta ilginç bir iddia ortaya atıldı. Habere göre Başbakan ve eşi Sara Netanyahu, Amerika seyahatleri sırasında çantalar dolusu kirli çamaşırını yanlarına götürerek Washington'da resmi misafir olarak konakladıkları Blair House'da ücretsiz yıkatıp temizletti. Öyle ki bu durum misafirhane görevlileri arasında nam salmış durumda. Netanyahu'nun bu kirli çamaşır olayı ilk değil ve 2016'da Başbakanlık Ofisi'ne ve Anayasa Mahkemesi Başkanı'na dahi çamaşır yıkama faturalarını ifşa etmelerine engel olmak amacıyla dava açtı ve bu davayı kazandı. Halen bu faturalar devlet sırrı olarak korunmaya devam ediyor. Halihazırda yargılandığı davalardan birinde pahalı hediyelerle rüşvet aldığı suçlamasının da olduğunu hatırlatalım. Evet, İsrailpod'dan şimdilik bu kadar. Yayın için yararlandığım kaynakları linkteki açıklamalardan bulabilirsiniz. Haftaya görüşmek üzere. Hoşçakalın.